on bir Şubat Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı bitirmek üzereyken takvimin son yoğun gündemiyle birlikte karşı karşıyayız ve bugün İngiltere'nin günü diyebiliriz. Yaklaşık üç dakika sonra İngiltere'den birden fazla veri açıklaması gelecek. Ancak çok böyle farklı bir beklenti olduğunu söylemek mümkün değil. Daha önceki açıklamaya göre bir tık düşük olan gayri safi yurt içi hasıla var ve diğerleri genellikle daha önceki açıklamaya paralel olmuş ve iki tanesinde de herhangi bir beklenti açıklanmamış. Bununla birlikte saat akşam on sekizde F E D Para Politikası raporu yayınlanacak ve dün itibariyle aslında e, takvim bakımından önemli günlerin ilkiydi. Çünkü üç gün pazartesi, salı, çarşamba gayet sakin bir gündem vardı ve takvim neredeyse boştu. Son iki gün neredeyse bütün haftayı karşılayacak kadar hareketlilik ve volatilite yarattı. Dün itibariyle özellikle ons ve euro dolar tarafında ilk önce yukarı yönlü sert bir hareketlilik gerçekleşti. Daha sonra bütün kazanımlarını fazlasıyla geri vererek satış baskısı almaya devam etti ve büyük düşüşler gün içerisinde gerçekleşti. Aslında bunun da en büyük etkisi faiz artışının e, tekrar fiyatlanmaya başlaması. Çünkü e, dün özellikle A B D'den gelen veriler beklentinin de üzerinde açıklandı. Özellikle enflasyon verisi çok çok önemliydi. TÜFE verisinde beklentinin üzerinde bir açıklama, Mart ayında gerçekleştirilmesi planlanan faiz artışının elli baz puan olması tarafına yüzde kırkın üzerinde bir olasılıkla yaklaşmış durumda. Daha önceki fiyatlama yirmi beş baz puan için oluştuğundan dolayı dünkü hareketlilik ve temel taraftan gelen verilerle birlikte elli baz puan daha çok e, akıllarda olan arttırım oranı şu an itibariyle ve bundan dolayı piyasa fiyatlamasını tekrar dolar lehine çevirmiş durumda. Ve bakacak olursak önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Ons altınla başlıyoruz. Altında yedi faiz arttırımı fiyatlaması. A B D enflasyon verisi sonrasında piyasalar Fed'in iki bin yirmi ikide yedi faiz artırımı yapacağını fiyatlamaya başlarken altın fiyatları da daha agresif bir parasal sıkılaşma döngüsü yaşanacağına dair beklentilerle dün itibariyle geriledi. Ve tüketici, tüketici fiyat endeksine bakacak olursak Ocak ayında yıllık olarak yüzde yedi buçuk artmış oldu ve ankete katılan ekonomistlerin beklentisi yıllık enflasyonun yüzde yedi nokta üç açıklanması yönündeydi. Çekirdek enflasyon göstergesi olan gıda ve enerji hariç tüketici fiyat endeksinde de aylık ve yıllık bazda beklentilerin üzerinde artış görüldü. Tabii ki enflasyonist ortamın büyük bir hızla devam ettiğini gördüğümüzde aklımıza tek gelen ve güçlü sebep, güçlü nedenlerimizin olduğu faiz tekrar fiyatlamaya başlamış oldu. Ve gelelim bir sonraki haberimize. Özellikle F E D tarafından gelen açıklamalar arttı bugünlerde ve yüz baz puan faiz artışı görmek istiyorum açıklaması F E D Başkanlığı, e, F E D tarafından bir yapılan daha doğrusu öngörülerden bir tanesi şu an ve Bakacak olursak A B D Merkez Bankası F E D ülkede görülen son kırk yılın en yüksek enflasyon oranına cevap olarak bir Temmuz iki bin yirmi ikide, daha doğrusu o tarihe kadar yüz baz puanlık faiz artışı yapması gerektiğini açıkladı. F E D tarafından yapılan açıklamalardan bir tanesi bu şekilde ve planlar arasında artışları üç toplantıya yaymak, ikinci çeyrekten itibaren Fed'in bilançosunu küçültmek ve bu önemli olacak. Bilançoyu küçültmek ve ardından ikinci yarıda güncel verilere dayanarak faiz oranlarını belirlemek yer alıyor. Mart toplantısında elli baz puan faiz artışıyla başlayıp başlamama konusunda kararsız olduğunu söyleyen Bullard, tartışmaya liderlik, liderlik etmesi için tabii ki Fed Başkanı sözü, daha doğrusu Fed Başkanı Powell'a bırakacağını da söyledi. Bakalım, faiz gündemi yoğun olarak devam ediyor Mart ayına yaklaştıkça. Ve Fed'den her yıl yapılan testlerden bir tanesi. Bu yıl bankaları hangi senaryoda test edecek haber başlığımız. Fed iki bin yirmi iki yılında bankaların tabi tutulacağı stres testlerinin varsayımlarına dayanan senaryolarını yayımladı. Bankaların işsizliğin arttığı ve ticari gayrimenkul fiyatların, gayrimenkul fiyatlarının düştüğü senaryoda test edecek bankalarını ve açıklamada stres testleriyle varsayımsal durgunluk senaryoları altında bankaların dayanıklılığının değerlendirildiğini kaydederek söz konusu senaryoların tahminler olmadığını vurguladılar ve bu yılki senaryoda özellikle A B D'de işsizlik oranının iki yıl içinde yüzde onluk zirveye ulaştığını öngörüldüğü belirten açıklamada işsizlik oranında büyük artışa, ticari gayrimenkul fiyatlardaki yüzde kırklık düşüş ve artan piyasa oynaklığı da dahil olmak üzere varlık fiyatlarına bir çöküşün eşlik ettiği ifade edildi. Yani ciddi bir stres testine tabi olacak gibi görünüyor bu, bu yılda bankalar. Evet, teknik grafiklerimize tekrar giriş yapıyoruz. Euro dolar dört saatlik grafikteki takip devam ediyor ve bir on dört seksen bir bir on dört kırk bir bölgesi üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmenin Fibonacci seviyelerine kademeli şekilde devam edeceğini öngörmüştük ve dünkü açıklamalar sonrası özellikle yeni bir zirve oluşturmuş olmasına karşın sert bir şekilde geri çekilen fiyat bir on üç elli üçe doğru yönelimini sürdürecek gibi görünüyor. Sterlin dolar ilk beklentimiz dün itibariyle karşılandı. Destek bölgesi üzerinde bir otuz altı yirmi yedi, yirmi yedi direncine doğru tekrar bir yükseliş öngörüsünde bulunmuştuk ve bunu biz de dün teslim ettikten sonra tekrar destek bölgesine doğru geri çekilmenin olduğunu görebiliyoruz ve burada bir konsolidasyon durumu artık söz konusu demek mümkün hale geldi. Tekrar tabii ki ikinci ve üçüncü sefer biraz daha zor olabilir ama yine de destek bölgesi üzerinde olmasından kaynaklı yükseliş yönlü tepki bulmamız muhtemel bir noktadayız. Bölge altı kapanışla birlikte bir otuz dörtlere doğru satış baskısının hızlanma ihtimali de artacaktır. U S D Japon yenine bakacak olursak dört saatlik grafikte beklentimizi karşılayan hareket tam olarak kademeli bir şekilde takip ettiğimiz direnç seviyesine kadar ulaştı. Olası bir çift tepe ihtimaline karşı bu bölgede satış beklediğimiz alandan tekrar yükseliş yönlü ihlal gerçekleştirerek alımların devam etmesiyle nihai hedefe ulaştığını söylemek mümkün. Geri çekilme durumunda beklentimiz bölgeyi test edebileceği yönünde. Bölgenin üzerinde kaldığı sürece son bölge arasında bir yatay hareket oluşturabilir. Aksi halde bölge altı fiyatlama ile birlikte yüz on dört dokuz yüzlere doğru bir iniş seçeneği de gündeme gelecek. Dolar T L'ye şöyle hızlıca bir bakalım. Değişen bir şey olmadı ve dax grafiğimize geçiş yapıyoruz. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz dax'ta özellikle yatay direnç hattı üzerinde kapanış olsa dahi bu bölgenin önemli bir direnç hattı olduğunu söylemiştik. Ve fiyat direnç hattı üzerinde kapanış yapamadan bölgeden tepkisini alarak beklentimiz doğrultusunda ilk seviye olan on beş bin üç yüz altmışı test etmiş ve ihlal etmiş durumda. Şu anki görünüme bakacak olursak hala geçerli olan bir destek, e, direnç hattı ve önemli bir direnç bölgesi karşımızda duruyor olacak. Yükselişe karşı takip edeceğimiz seviye olarak ilk olarak bakacak olursak on beş bin beş yüz on beşler olacaktır. Ve bu da yatay direnç hattına denk geliyor olması sebebiyle olası bir yükseliş durumunda tekrar fiyatın satış yönlü tepkiyle karşılaşma ihtimali olabilir ve bu da alt zaman dilimindeki olası bir trend dönüşünü işaret edecek gibi görünüyor. Bakalım, takip edeceğiz bu şekilde. Ons grafiğine bakacak olursak ons grafiğinde dört saatlik takipte yatay destek ve bir yükselen yönlü, e, takozun ihlal edilmesi sonrası zaten hedeflerimizi üç yönlü de üç seviye itibariyle karşılamıştık. Yükseliş yönlü hareketin devam etmesi durumunda bölgeden tepki alabileceğini ve aslında uzun vade, orta uzun vade bir düzeltme seçeneğinin gündemde olduğunu söylemiştik. Tabii ki bu da TÜFE verisiyle birlikte gerçekleşecekti ve beklenti dahilinde ilk önce yükseliş yönlü bir tepki almış olsa da bölge üzerinde varlık gösteremedi ve geri çekilme bin sekiz yüz on sekiz nokta dört, bin sekiz yüz üç nokta sekiz seviyeleri itibariyle takip edilebilecek. Ve Brent petrole bakalım. Brent petrolde dört saatlik grafikteki artık e, nefesi birazcık tükenmiş gibi bir görüntü mevcut. O yüzden yeni impuls yapamadan sıkışma sonrası bölgeyi ziyaret etti. Çift diple birlikte alt zaman diliminde yeni bir yükseliş gerçekleşti ve hala aslında bu önemli destek bölgesinin üzerinde, ancak bu kez bu bölgenin altında fiyatlama hem kanal ihlalini hem de son destek direnç dönüşüm bölgesini ihlal etmiş olacağından dolayı satış yönlü tepkinin artma ihtimali yükselecek diyebiliriz ama şu anki görünüm hala destek bölgesinde olduğundan kaynaklı tekrar yükseliş yönlü bir doksan iki yirmi üç testinin gerçekleşebileceğini gösteriyor. Endeks tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte endekste sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. En son bölge, daha doğrusu direnç bölgesi test edilmeden önce tekrar bir satış yönlü tepki buldu ve şu an bir simetrik üçgen oluşturma durumunda olduğunu görebiliyoruz.
Tekrar alt band altında bir fiyatlama gerçekleşmeyecek olursa bu bölgeden yükseliş yönlü tepkiyi yine üçgen içerisinde kalacak şekilde takip edebiliriz. Ancak dört saatlik grafik orta vade bir grafik olduğundan dolayı sağlıklı öngörü yatay direnç, yani üçgenin üzerinde veya üçgenin altında olarak takip etmek daha sağlıklı olacaktır. S P beş yüze bakacak olursak buradaki beklentimiz karşılandı ve önemli direnç bölgesinde ikinci kere geldikten sonra yine yükseliş yönlü tepki bulamadı ve geri çekilme beklediğimiz alana kadar devam etti. Burada bir konsolidasyon durumuna artık geçtiğini söylemek mümkün ve yükseliş yönlü tepki ile birlikte tekrar direnç bölgesi testi gelebilir. Aksi halde bölge altı fiyatlamayla da bir sonraki destek hattına doğru iniş görmemiz muhtemel olacaktır. Endekslerden sonra kripto tarafına bakalım. dört saatlik grafikte B T C'de beklediğimiz hareket bölge üstü kapanışla birlikte aslında kırk altı bin dolarlık seviyelere doğru yükselişin olabileceği yönündeydi. Ve iki bin dolarlık çok güçlü bir direnç hattı olduğunu dile getirmiştik ve buradan geri çekilmenin de tekrar kırk üç bin dolar seviyesine kadar gerçekleşebileceğini öngörmüştük. Her iki beklentimiz de gerçekleşmiş durumda. Şu anki öngörümüz bölgenin altında kaldığımız sürece tekrar destek bölgesine doğru bir iniş yapması yönünde olacak. Ve Ethereum. Ethereum'da da beklentimiz karşılandı. Aslında dört saatlik orta vade son direnç bölgesi geniş bir bölge olması itibariyle bu alan üstünde kapanış yapmadığı takdirde geri çekilme gerçekleşebilecekti. Yalnız bakacak olursak burada bir de alt zamanda çift tepe gerçekleştirip trend değişimi, trend değişimi kısa vadede gerçekleştirmiş olması bu baskının bir kademe daha devam edebileceğini bize gösteriyor ve yatay destek üçüncü temas durumunda olması sebebiyle bu bölgeyi takip edeceğiz ve muhtemel bir şekilde oraya da gerçekleşmesi gereken seviyenin iki bin dokuz yüz dolar olduğunu söylemek mümkün. iki bin dokuz yüz dolara doğru bir iniş olması halinde tekrar alım yönlü tepki direnç bölgesine kadar gerçekleşebilir. Ancak iki günlük grafiğe bakacak olursak iki günlük grafikte çok önemli bir engelin olduğu noktadayız. Minimum yapması gereken düzeltmeyi karşıladığını söylemek mümkün ve haftalık grafikte bu bölgenin önemli bir direnç hattı oluşturduğunu söyleyelim. O yüzden günlük grafikte de yükselişin belki bitip tekrar bir iki bin yedi yüz doksan sekize doğru geri çekilme yapabileceğini aklımıza getirdiğini söylemek doğru olacaktır. Evet, haftayı da bitirmek üzereyiz. Önemli bir haftadan geçtik diyebiliriz. Her ne kadar ilk üç gün çok akıcı olmasa da Perşembe Cuma verileriyle birlikte haftanın tümünü etkileyecek volatiliteyi sağlamış bir piyasa bizi bekliyor diyebiliriz. Ve bakalım takvimde sterlinle alakalı veriler vardı. Onların açıklaması ne yönde olmuş tekrar kontrol edeceğiz.
Bakalım şöyle bir günaydın. Ukrayna ve Rusya arasındaki kriz faiz kararında bir etki yaratır mı? F E D kararı piyasaları nasıl etkiler? Selamlar. Geçmişte de A B D faizde terste yatmıştı. Herkesin Mart ayında yirmi beş baz artış bekliyor musunuz? Açıkçası Mart ayında daha fazla bir faiz artışı bekliyorum. Çünkü artık kaçacak delik kalmadı ve her seferinde enflasyon yüksek çıkmaya devam ediyor. Çünkü onlarda bir TÜİK yok. Olsaydı istedikleri gibi çıkartabilirlerdi. B T C U S D dünkü yönünden sonra otuz seviyesine düşmesi sizce mümkün mü? Az önce inceledik. B T C'de geri çekilmenin Ethereum'la birlikte devam edeceğini tahmin ediyorum. Ancak mevcut bölgelerin üzerinde bir kapanış olması halinde ise işler değişebilir. O yüzden takip etmeye devam edeceğiz ve her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Tabii ki pazar günü eğitimimize devam ediyoruz. Çarşamba günü işlem denemesini yaptık ve artık daha önemli konuları işlemeye başladık. Henüz geç kalmış sayılmazsınız. Her an yine katılım sağlayabilirsiniz. Ve bunun için de Power Trade Finance'a ulaşmanız yeterli olacaktır. Her zaman yaptığımız gibi hatırlatmamızı da yapmadan geçmeyelim. Herhangi bir ticarette girmeden önce mutlaka uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar.